Hadi. Tarkan bu iş sende Tarkan. Ay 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 ay.
Rize Rize içinde, Rize ne biçimde? Allah Rize'yi korusun. Çünkü Meriç Köse içinde. Ay!
Kim ne derse desin yeğen. İntikam güzel şey.
Çikolata var mı ya yenge?
Oğlum boş boş konuşma lan. Burada da mı sinyale düştün?
Ne yapayım kardeş, çok seviyorum.
Kanka, kanka bir fotoğraf çeksene be. Hadi gözünü seveyim, kurban oldum. Hadi güzel çek ha. Güzel. Yandan çek kız, güzel çıktım. Şuradan al kız, caddi çıktım. Alttan çek kız, kilolu çıktım. Ver bakayım kız nasıl çıktım.
Delikanlı adam rahat uyumaz, sevdiklerini rahat uyutur.
Zehir oluyor geceler, geceler, inan uyuyamıyorum.
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Şerefsiz, sen beni özlemedin mi? Ben seni çok özledim.
Ben dedim Emine hani İsmail? Dedi ana dedi biz İsmail'e yatak indirmişik dedi acı başı ağrı dedi hep de verdim dedi acı yazsın. Tamam mı?
Anne! Anne! Kahve koy geliyorum. Hadi gel. Hadi.
Ne koysun?
Kahve.
Ben her zaman haklıyımdır ama yine de hobi olarak tartışabiliriz seninle. Üzülmeyin oğlum, herkesin bir derdi var. Mesela ben ışınlanamıyorum.
Bir tane kızım var, çok tatlı da çok güzel. Vermem onu kocaya, ay ay babası, kurban olsun anası.
Evet. Kayseri'de Tıkla Geç kampanyasında indirim varmış. O kişi de ben olduğum için tıklıyorum geçiyorum yani. Tık diyor yani. Tamam ki.
Ben şimdi tersiyim, cebimde para yok, seni de görüyorum. Halin durumun çok iyi şimdi senin.
Beni koparmaya mı çalışıyorsun?
Herhalde canım. Abi bir saniye bakar mısın? Sana bir şaplak tak telefonunu alıyorum seni. Sonra gidiyorum 36 sene yatıyorum, kan ağlıyorum.
Nasıl ediyorsun?
Ben anamın kundağına delikanlı düşmüşüm. Varsın kefenin içinde de delikanlı yatayım.
İçer misin?
Eve geç kaldım, babam bacaklarımı kırar.
İçsene. Hava çok sıcak. Evleneceğiz.
Doğru mu bu?
Tabii, evleneceğiz.
Bekle. Karnımda besledim tam 13 sene, tam 13 sene, çıngıraklı yıllar.
Gece midir seni bana düşündüren, yoksa ben miyim seni düşünmek için geceyi bekleyen? Gece midir beni hüzünlendiren, yoksa ben miyim hüzünlenmek için geceyi bekleyen?
Gitme be, ben sensiz yaşayamam ki. Vurulur düşerim, kırılır dizlerim, ayakta duramam ki. Gitme işte, yüreğim sende kaldı. Gitme ulan, acıyor sol yanım, git.
Gel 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 anaya, gel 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 babaya, kurban gideyim senin bakışına. Ah ah öleyim sana ah.
Elbisen var karadan, yaratmış seni yaradan. Ben sana geleceğim de korona çekilmiyor aradan. Aa, çekil korona.
Ben cehennem. Allah ما حد قبامي، ما حد قبامي.
Allah belamı versin. Oje sürmeyi unutmuşum. Bunu nasıl yaparım? Elim ayağım titriyor. Şu an resmen bir yerim yok. Oo.
Urfalı Zeyno, Zeyno Mardinli Zeyno, Zeyno nişan yüz gün yaptırdım Arap kızı Zeyno. Dah dah dah. Dah dah dah.
Konuşmuşsun yine artist artist sağda solda benden o asla vazgeçemez diye. Bak şunu sakın unutma. Hava atacağım diye kendini kasma. Damarlarındaki kan bile hala bana hasta.
Öğretmenim ben canlı ders var mı? Ben. Öğretmenim ben canlı ders, ben canlı ders.
Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz ben tekim. Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi.
Buradan gidin.